Hava Harp Okulu öğrencileri on beş Temmuz gecesi otobüse doldurularak Boğaziçi Köprüsü'ne gönderildi. O meçhul yolculuk sebebiyle on dokuz yirmi yaşındaki gençlere müebbet hapis cezası verildi. Onlardan biri de Taha Furkan Çetinkaya. Annesi oğlunun hakkını savununca hapse atıldı.
Burada benim istediğim sadece askeri öğrencilerin e, masumiyetinin ortaya çıkması kadar on beş Temmuz'un gerçek sorumlularının da ortaya çıkmasını istememdi. Çünkü orada şehit edilmiş iki yüz elli bir vatandaş vardı ve bu insanların da gerçek katilleri ortaya konulmamıştı. Gerçek sorumluları ortaya konulmamıştı. O yüzden benim cezaevine konulmam, sokaklarda sürüklenmem gerçekten ülkemize gelmiş, başına gelmiş bu acının yanında büyük bir acı olduğunu düşünmüyorum. Bu uğurda bir vatandaş olarak, bir anne olarak her türlü sıkıntıya da katlanmam gerektiğini düşünüyorum. Bu çocuklar o gece hiçbir şey yapmadılar. Biz onlara darbe olduğunu söylediğimizde otobüsten indiler, bizimle beraber İstiklal Marşı okudular demelerine rağmen bizim çocuklarımıza müebbet cezalar verildi. Üstelik şöyle bir şey de var. Türkiye'de bir boşanma davasının bile üç yıl sürdüğü hukuk sisteminde koskoca darbe davasını altı ay gibi kısa bir sürede bitirdiler ve çocuklarımıza müebbet ceza verdiler. Yani buna böyle baktığınızda kesinlikle on beş Temmuz'un gerçek sorumlularının ortaya çıkmasını istemediklerini düşünüyorum.
Hiç aklıma gelmezdi yani. Çocuğum adına o kadar çok hayallerim varken sadece şu kapıdan girdiğini görmeyi isteyeceğimi hiç düşünmezdim. Şu kapıdan girdiğinin bir nimet olduğunun hiç farkına varmamıştım. Bir evladın gerçekten zile basıp anne ben geldim demesi, şu kapıdan içeri girmesi ne kadar büyük bir nimetmiş.